O zaman beyaz ayakkabıyla birlikte farklı bir şekilde anlatıyor, değil mi? Klat'tan da geliyordu zaten hepsi.
Yok, bak senin kafan karışmış. Senin şimdi kafan karışmış. Sen reenkarnasyonla beyaz ayakkabının alakası yok şimdi. Reenkarnasyon atıyorum mesela Ruhi Reis var ya.
Ha,
Şimdi biyolojik olarak mesela cüce olabilirdi biyolojik olarak. Ama mesela cüce olabilirdi ama mesela cüce olmadı.
tamam.
Çünkü neden? Bu sana bahsettiğim semptomları olan yaprak tanesinin onun ona verdiği ruhsal denge, ruhsal bütünlükle alakası var cüce olmamasının. Anladın mı şimdi aradaki dengeyi?
O zaman anladım onu anladım. Sen şeyi de görmüşsündür o zaman. Biyolojinin içindeki dönence gördüklerin hepsini. Bir de yol yaparlardı eskiden oralara. Kentsel dönüşüm derdik bizler. Farkında olmadığımız bir şey var. Şimdi hepimiz imgelere de sığındık zamanı geldiğinde. Ama benim kırmızı ayakkabım olduğu zaman ben pantolonlarımı giymeyi unutuyorum genellikle.
Ya şimdi insan olduğumuzu unutmamak lazım tabii. Hani sen beyazı giyip kırmızıyı hani giymeyi unutabilirsin mesela. Şimdi mesela bu Miras Berk değil mi? Miras Berk değil mi ismin? Şimdi şöyle, Miras Berk mesela hani özürlü de doğabilirdi. Ama reenkarnasyondan dolayı mesela neden özürlü doğmadığını açıklayayım ben sana. Şimdi çok uzaklarda mesela mal batıya kaydı diye bir şey var mesela. Mal batıya kayar.
Evet.
Şimdi mal batıya kaydığı zaman mesela Miras Berk, senin mesela malın hiç batıya kaydı mı? Bak ben böyle bakarken sen mesela benim batımda oluyorsun, solumda. Mesela benim malım sana kaydığı zaman mesela
Oğlum, tam da ambulans gerekiyormuş ya. AFK'ydım.
ne? Hadi biz bir şey şimdi konuşuyoruz. Şimdi şöyle, çok çok uzak kentlerdeki üzgünlükler mesela. Okudun değil mi bu kitabı?
Tabii tabii.
Bu kitap neyden bahseder? Azıcık anlat mesela bana.
Mesela biz mesela şöyle oyundan örnek vereyim. Tünelde hani pantolon giyiyoruz ya biz değiştirdiğimiz. Giderken özellikle.